Eski çocuğum. Rahmetli televizyon kırmayı çok severdi. Cami avlusuna bırakmak için hala geç değil. Babası olsam annesine bir daha el sürmem. Cami avlusunda bir çocuk gördüm.
Yok ötesi berisi
Ne yapıyorsun deyince, kime? Diyen kız.
ilerisi, o gözler
Afiyet olsun Mahmut abi.
gözlerinin
Bir osursa Çernobil'e döner ülke.
delisiyim delisi.
Teşekkürler yerine eyvallah diyen kız.
O gözler
Annemle benim istediğim gelinin karışımı.
gözlerinin delisiyim delisi.
Suyu tek seferde tekleyeceğim, hadi başlayalım.
Boğaz değil boru hattı. Yarın gel itfaiye olarak işe başla. Lan nerene soktun o kadar suyu? Ramazan'da oruç tutunca akşam hayal ettiğim iftar açma şekli. Bizim su sebili bu kadar hızlı çekemiyor suyu.
Öldüm, öldüm, yar öldü.
O kadar içten söyledi ki evren mesajı aldı. Stop etti. Kız şarkıyı manifestlemiş yanlışlıkla. Yanındaki kız gibi izledim.
Ayakkabıyı parfümle, evet görüyorsunuz arkadaşlar. Şu parfümü şuraya koyalım az. Siliyoruz arkadaşlar. Biraz zor oluyor. Yapacak bir şey yok.
Cuma bayram günü camilere, melek günü ölmüşlere, mezar günü cumanız mübarek olsun. Cumanız mübarek olsun.
Atlet derken adam kazak giymiş. Dayı evrim teorisi misin? Gece olduğunda bozkurt olacak herhalde. Abi ceketini çıkarmayı unutmuşsun.
Elin olsa onunla ne yaparsın? Hacca giderim, Mekke'ye giderim, namaz kılarım, oruç tutarım, zekat veririm, gezerim, tozarım, sevap işlerim, ders çalışırım, üniversiteye giderim, okula giderim, okurum.
Bir kilo demir mi ağırdır, bir kilo bir gram pamuk mu?
Bir kilo bir gram mı? Kilo demir nereden baksan iki buçuk kilo var bence. Yani demir daha ağır olmuyor mu?
Sade.
Sen evini ne yapıyorsan onu o şekilde Ben sana bırakıyorum.
Tamam. Tamam.
Hiçbir şeye karışmıyorum. Bir şey de istemiyorum.
Kırmızı rengi sever misiniz?
Hiçbir şeyde gözüm yok. Hiçbir Severim.
Kırmızı rengi sever misiniz?
Severim.
Seversiniz. O zaman kırmızı renkte.
Girsek buraya mı girsek? Buraya girelim bence. Balık daha çok.
İşte bu doğru yoldur dediğim yolun bana uyguladığı tarife. Kişi arasında kalınca nasıl da yanlışı seçiyorum. Camları güzel silmişler. Kameraman olsam gülmekten geri kalan günü çekemem. Ben utandım.
Ne kadar?
Bak polis çağırın, ver paramı. Çocuk benimle uğraşma, ver paramı.
Al abi.
Allah'ın selamı üzerinize olsun. Lütfen kapıyı açar mısınız?
Biraz da çikolata yedirseniz olmaz mı? Nasıl yani, muz verirseniz muzlu süt mü oluyor? Abi tavuklara da sucuk verin, sucuklu yumurta yapsın. Çilekli var mı?
Oraya in. Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen. La yavaş oğlum, ne diyorsun lan? La İbo. Yavaş. Bir şey oldu mu? Yok. Kayaya çok kötü çarpıyordum bak.
Oğlum yükselmiş ha.
<laughs>
Bir filtre kahve alabilir miyim?
Tabii ki. Ee, seksen dört lira rica edeceğim.
Evet.
Ee, bir liranız var mı?
Neden?
E, çünkü ben size tüm parası vereceğim.
Ne kadar vereceksiniz?
Ee, on beş lira vereceğim. bir lira verirseniz.
E, altı lira vereyim o zaman.
Nasıl yani?
seksen dört, altı daha vereyim.
bir lira. Ee, Murat Bey.
Evet.
Beyefendi parayı vermiyor. Siparişi veremiyorum ben şu an.
Ne kadar?
seksen dört lira alacağım ama vermiyor.
Tamam, bozuk var mı?
Ne kadar?